Başardım deme. Allah beni muvaffak kıldı de. Doğru yaptım deme. Allah bana doğru yaptırdı de. Kazandım deme. Allah bana rızık verdi de. Kendim elde ettim deme. Allah nasip etti de. Hayat ne kadar hızlı koştuğunuzla veya ne kadar yükseğe tırmandığınızla ilgili değildir. Önemli olan ne kadar iyi dengede durabildiğinizdir. Duadır insanı ayakta tutan, duadır müminin gönlünü avutan, duadır karanlığı aydınlatan. Kim bilir kimin duasıdır bizi de ayakta tutan. Dünyada başınıza gelen sıkıntı ve kötülüklere üzülüp feryat etmeyin. Çünkü mutlaka bir gün sona erecektir. Nimet ve güzelliklerine de çok sevinmeyin. Onlar da bir gün son bulacaktır. Hüzünlü insan saklı bir inci ve korunan bir sırdır. Ancak onun gibi olan onu tanır ve değerini bilir. Hayat kısa, kuşlar uçuyor, ömür bitiyor vesselam. Sen de bilirsin ki çiçeklerin ömrü az olur. Üstelik çok sürmez. Ne bostan kalır ne gülistan. Hepsi bozulur. Daimi olmayan gelip geçici şeylere gönül verme. Dünyayı elde etmek bir hüner ve marifet değildir. Asıl marifet ve hüner gönül elde etmektir. Gönle giren her şey göze hoş gelir. Bu bir insan olur, bir çiçek olur, bir kuş olur. Ama en çok o olur. Kainata ibret nazarıyla bakmak, ruha şifa, kalbe naiflik olur. Olgun insan güzel sözler söyleyen değil, söylediğini yapan ve yapabileceğini söyleyendir.
Bazen bütün kapılar duvar, bütün yollar çukur olur. İmtihan o ya, elini neye atsan kurur. Her şey bir yumak halinde üstüne üstüne gelir. Bırak gelsin. O aralar can bildiklerin yara açar. Açsınlar. Gitmez sandıkların giderler. Gitsinler. Kim ne yaparsa yapsın. Kim kiminle nereye giderse gitsin. Rabbine yönel ve de ki sen bana yetersin Mevlam. Dünya nimetinde gözüm yok ama bir zeytin ağacının gölgesinde bir bardak çay olsa içerdim. Bir gün mutlaka anlarsın. Gittiği kadar değil, sustuğu kadar uzaklaşırmış insan.